Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar, bir başka Football Manager iki bin yirmi üç videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bugün enteresan bir şey yapıyoruz. İlk defa böyle bir çark var, görüyorsunuz. Bu çarkta ne yapacağımızı anlatacağım kısaca. Şimdi ben taktik videoları çekiyorum ama taktik videoları çekerken biraz yaratıcı bir hale getirmek istiyorum bu videoları ve bunun için bu siteyi kullanacağım. Spinner Wheel diye bir site. Şimdi ne yapacağız ilk etapta? Buraya e, altı tane lig yazacağım. Bu altı tane ligden bir tane takım seçeceğiz. Bu takımı seçerken de yine çark yardımıyla ligimizi bulacağız. Hangi ligden olması gerektiğini burada inceleyeceğiz. Bir hemen quick bir şey yaparız orada. Onun dışında ikinci kısmı da var bu videonun. İkinci kısmında da F M Scout sitesinden bir tane taktik seçeceğiz ve o taktik üstünden gideceğiz. Yani burada da yine şöyle Tactics diye direkt gelmek istiyorum açıkçası açıldığında. Burada mesela Downloads'a geleceğiz. Downloads'tan ilk beş taktiği burada alalım. Mesela en çok indirilen beş taktik ya bunlar. Randy Marsh Custom Gegenpress taktiği var. Unstoppable dört dört üç üç taktiği var. iki yüz yirmi gol attıran taktik var. Unstoppable Attacking dört iki dört taktiği var. yüz altmış gol. My Ultimate F M yirmi üç Underdog taktik var mesela. Pep Guardiola'nın Sens-, Sensational var. Murph F M var. Burada mesela şu altı tane taktiği yazarız hemen ve seçeriz. Hemen hızlıca başlayalım. Liglerimizi yazalım. Tabii başta hemen Türkiye olacak birinci sırada. İkinci sırada İspanya La Liga'yı yazalım. Üçüncü sırada İngiltere'yi yazalım. İngiltere yazalım. İngiltere'den sonra İtalya yazalım. İtalya'dan sonra Fransa yazalım. Kaç oldu? beş oldu. Bir tane daha yazalım. Bir tane de Portekiz yazalım. Portekiz yazdık ve hazırsanız artık, e, şu anda çarkımızı çevireceğim ve hangi ligden takım yöneteceğimize karar vereceğiz. Hızlıca bastım. E, Portekiz gelmez inşallah. Fransa. Fransa. Fransa güzel. Şimdi F M'yi açalım o sırada bir yandan da. Taktiğimizi belirlemeden önce Fransa'da bir hemen, e, takım belirleyelim kendimize. Taktik olarak da bir ekran yapalım hemen sizlerle birlikte hızlı bir şekilde. Şöyle taktiğimizi yazalım. Şurada Steam açılırken new diyelim ve biz gelelim. Evet, all clears enter dedik. Burada mesela şöyle isim isim alalım. Şuradan şöyle üç dört üç alalım. Hızlı bir şekilde add dedik. Unstoppable'ı alalım buradan. O sırada da F M açılıyor tabii ki. Enteresan bir konsept olacağını düşünüyorum. Ee, şöyle iki yüz yirmi gol olan taktiği alalım. Unstoppable attack, attacking taktiği alalım. Şöyle add dedik. Ondan sonra My Ultimate'i alalım. Underdog taktikmiş bu da. Onun dışında Pep Guardiola'yı almayacağım. Murph F M alacağım ya. Daha çok referansı var. Pep Guardiola her takıma uymayabilir. Ve taktiğimizi de seçeceğiz şimdi. Taktiğimizi de hızlı bir şekilde seçeceğim F M'yi açmadan. Fransa Ligi'nden birkaç tane takım belirleyip onu da çarkta çekeceğim. Um, Unstoppable iki yüz yirmi gol atan taktik. Yani bunun zaten kanalda da incelemesi var. Şuradan bir yerden çıkar. iki yüz yirmi gol atan taktikle, e, bu kariyeri yapacağız. Hemen şöyle bir yeni oyuna başla diyelim. Kariyer diyelim ve hızlıca şuradan herhangi bir data seçili değil. Çok güzel. Kulüp menajerliği değil. Kulüp menajerliği diyelim. Şuradan hemen Fransa'ya gelelim. Fransa Ligi'nde mücadele edeceğiz. Fransa Ligi'nde Ee, Paris Saint-Germain haricinde alabileceğimiz dört tane takım belirleyeceğim. Nice, Olympique Lyon, Olympique Marsilya ve Rennes arasında kalıyorum. Hemen onları yazalım taktiğimiz şuraya, şeyimize, çarkımıza. Rennes bir, O L iki, Mars üç. Onun dışında bir tane daha sakın söyledim. Nice, Nice dört. Bir tane daha yazacağım. Bir tane daha yazacağım. Bir tane daha yazacağım. Monaco'yu almak istemiyorum. Aa, Lille alalım. Lille olabilir. Lille, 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 Lille. Şimdi bu beş takımlı, doğru mu? beş takımlı bir e, takım seçme şeyi. Bakalım hangi takım gelecek. Onu görüntüleyelim. Merak ediyorum ben de açıkçası. Sizlerle canlı olarak çektiğim bir durum bu. Ve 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 Marsilya gelmesin. Marsilya gelmesin. Marsilya geldim. Marsilya geldi. Marsilya'daki taktiğimiz şu olacak arkadaşlar şu an için. Ve neler yapacağımızı göreceğiz. Bir sezon boyunca bu taktikle Marsilya ile Fransa Lig birde şampiyon olmaya çalışacağız. Hemen oyuna da şöyle Marsilya ile, Olimpik Marsilya ile başlayalım. İyi bir seçim oldu aslında. Gelmesini istedim ama bir yandan işin şakası. Hemen şurada liglerimizi kaldıralım daha hızlı oynayabilmek için. Transfer yapmayacağımız için çok daha hızlı ilerleyecektir. Şöyle hemen hızlıca başlayayım. Zaten siz de sezonun başını göreceksiniz biraz sonra. Başını gördükten sonra sezon sonunda durumlar ne olacak bunu merak ediyorum ben de. Hızlı bir şekilde oyun kurulsun. Ondan sonrasına bakacağız. Evet, profil özelliklerim sabit olarak belirlediğim özellikler ve şöyle takımın başına geldiğimizi bize söyledi. Hemen hızlıca ilerleyelim ve kadro yapımıza bir bakalım aslında ne var kadroda ve taktiğimize nasıl uyacak Olimpik Marsilya. Taktik yüklemeyi bilmeyen arkadaşlar için de hızlıca göstereyim. Burada Download Now'a basıyorsunuz. Oyunun içinde hemen bir taktik inecek. Oyunun içine inmeyecek. Bilgisayarınıza inecek zaten. Çalışmazsa buradan hemen otomatik başlatabilirsiniz. Manuel başlatabilirsiniz diyor. Burada inen dosyayı klasörde göster diyorsunuz. Bakın burada C T R L X yapıyorsunuz. Geliyorsunuz hemen belgelere. Belgelerin içinde Spor Interaktif var her zaman. F M yirmi üç burada Tactics var. Tactics'in içine atıyorsunuz. Zaten daha önceden bu taktik burada mevcut olduğu için bize ekstra bir şey kalmıyor. Hemen taktik ekranına gelelim. Taktiğimiz inşallah uyumlu olacak bizim burada. D T A taktiği burada ve hemen geldik. Şimdi Olimpik Marsilya'da nasıl bir takımımız varmış ona bakalım. Pau Lopez kalede yer alıyor. Sağ bekimiz Mbamba'ya da Klaus olabilir. Mbappé'yi koyalım şimdilik. Sol bek için Eric Bailly değil. Stoper için Eric Bailly. Manchester United'dan tanıdığımız Eric Bailly değil mi? Evet. Manchester United'dan tanıdığımız Eric Bailly kiralık zaten. Stoper tandeminde Mbamba stoper oynayabiliyor mu peki? Mbamba stoper oynuyor. O zaman biz sağ beki Klaus'u koyacağız her zaman olduğu gibi. Solda da Kolasinac Fenerbahçe'ye girecekti. Ya Nuno Tavares de olabilir. Nuno Tavares daha mantıklı olacak. Şimdi orta sahanın ortasına iki tane oyuncu lazım bize. Burada Rongier bizim için ilk tercih olacak. İki yönlü orta sahada ne durumda? Merkez orta saha, iki yönlü orta saha için fena değil. Bitiriciliği kötü.
Bir tane daha iki yönlü orta saha oynatacağız. Orada da Veretout olabilir ikinci orta sahamız. Sağda Cengiz Ünder'i değerlendirebiliriz. Solda sıkıntılı bir kadroya. Çok başarılı olabileceğimizi zannediyorum. Malinovski ya da Malinovski oynar tabii ki kiralık. Solda Alexis Sanchez mi? Alexis Sanchez oynayacak. Amin Harit de vardı orada aslında. Hangisi daha iyi? O iyiymiş. Santrafor'da ise Vitinha veya Alexis Sanchez, Malinovski de oynuyor. Vitinha nasıl bakayım Santrafor için? Ya Vitinha oynar. Zihinsel iyi. Kadromuz genel anlamda bu olacak. Taktikte hiçbir dokunuşa yaptık. Herhangi bir dokunuş yapmayacağız. Çarkın yönlendirmesiyle yapacağız. Sezonun ortasında görüşmek üzere. Şimdi hemen devre arasına kadar oynayacağım ve neler olduğunu sizlere devre arasında anlatacağım. Evet dostlar, devre arasındayız sizlerle birlikte. Marsilya ile birlikte sezonun ilk yarısını on yedi maç sonunda otuz üç puanla ama maç, maç fazlasıyla otuz üç puanla e, Paris Saint-Germain'in on üç puan gerisinde, Lens'in ise üç puan gerisinde ikinci sırada tamamlamayı başarıyoruz. İyi bir taktik olduğunu söyleyemeyeceğim şimdi. Şimdi kadro yapısına bakmadan önce ligdeki yapımıza bir bakalım. Vitinha'nın inanılmaz bir performansı söz konusu. Vitinha on dokuz golle Mbappe ile gol krallığında liderliği paylaşıyor. Gol krallığında ikinci isimse, yani ikinci bizim takımımızdan isim ise Ruslan Malinovski, on bir gollük katkısı da kendisinin mevcut arkadaşlar, görüntüleyebiliyorsunuz sizler de çok rahat bir şekilde. Asiste baktığımızda Neymar'ın ardından Malinovski ve Cengiz Ünder gelirken arkadaşlar gerçekten iyi bir dönem. Valentin Rongier de yine burada altta yer alıyor arkadaşlar. Kendisi dört asist yaparak iyi performans sergilemiş bu dönemde. Gol yemediği maçlara baktığımızda kalecimizi görüntüleyebileceğiz mi? Yok maalesef. Pau Lopez sadece iki maçta gol yemeyerek rekorlar üstüne rekor kuruyor. Ligin en kötü kalecisi performansı. Pau Lopez'den savunma e, güvenliğimiz gerçekten çok kötü. Ya bu Eric Bailly'nin yerine bir tane daha düzgün bir stoper olsa aslında iyi iş olurmuş ama Eric Bailly de fena oynamamış aslında. Mbamba da fena değil. Klaus kötü oynamış. Burada Nuno Tavares çok kötü oynuyor solda. Tabii zaman zaman onun yerine Kolasinac'ı kullandık ama e, savunma kurgumuz biraz zayıf kalıyor ortalama. E, Rongier burada var. Jordan Vertut, Vertut nasıl okunuyorsa artık sakat oyuncularımızdan. E, iyileşecek o. Cengiz Ünder'de de ufak bir sakatlık var. O da iyileşecek. Malinovski burada e, ve Alexis Sanchez ile birlikte Vitinha, özellikle Veretout birlikte iyi performans sergilediler. E, Alexis Sanchez, e, Malinovski ve Vitinha üçlüsü toplamda attıkları gol sayısı e, otuz dokuz arkadaşlar sezon boyunca gerçekten iyi bir katkı veriyor ön alanımız tabii. Zaman zaman yedeklerden de oyuncularımız geliyor. Tabii burada Milik'in olmaması, Vitinha'yı kullanmamız biraz sıkıntı oluyor bize. Vitinha yerine Milik olsaydı ya da dört dört iki taktiğini kullanabileceğimiz bir takım yapısında olsaydı bayağı iyi olurdu. Fikstür olarak ne yaptığımıza bakalım sizlerle birlikte. Sezonu çok iyi bir başlangıç yaptık. Reims, Brest ve Nantes galibiyetleri, Nice'le beraberlik ve Clermont'la birlikte ya da Clermont neyse altı birlik galibiyet, çok iyi başlamıştık sezonun ilk başında.
Onu, ondan sonra Auxerre e, galibiyeti Şampiyonlar Ligi F grubundan e, Porto, Sevilla, Bayer Leverkusen grubundan çok kolay gruptan çıkmayı başaramadık ve üçüncü olarak Avrupa Ligi'ne gittik. Bayer Leverkusen elenen takım oldu burada. Ee, aslında fena da performans sergilemiyorduk. Tabi burada bir yenilgi trendine kapıldık ve puan kayıpları Paris Saint-Germain, Sevilla ve e, Lens takımlarının ardından Porto yenilgisi derken biraz sıkıntılı dönemler geçirdik. Hatta şurada sezonun son döneminde iki tane hazırlık maçı var. Onlar dışında, hazırlık maçının dışında beş maçlık bir yenilgi serisi, yani puansızlık serisi, e, beraberlik var burada Toulouse'da bir tane. Çok kötü bir dönem geçirdik. Hatta kovulmanın eşiğine geldik. Son on altı turunda şanslıyız. Dinamo Kiev'le eşleştik. İkinci yarısında Dinamo Kiev'le oynayacağız. E, taktiğimiz aslında e, beklentinin üstünde kaldı. Tabii over, e, O P taktikler, over bilmem ne diyecektim. O O P taktikler oldukları için bunlar F M Scout'ta bir şekilde takımlarda iş yapıyor. Bizde de burada e, Marsilya'da iş yaptı. Bakalım sezon sonuna geldiğimizde şampiyonluk zor bir ihtimal ama takımımız nasıl performans sergilemiş? Özellikle Vitinha'nın neler yapacağını çok merak ediyorum. Avrupa Kupası'nda neler yaptığımız önemli. Dinamo Kiev karşısında Cengiz Ünder de temsilcimiz, bakalım neler yapıyor. Evet, sezonun sonuna geldiğimizde Paris Saint-Germain bizlere yirmi puanlık farkla ligin şampiyonluğunu aldığını gösteriyor. Lorient'i son anda geçerek biz ikinci oluyoruz. Lens burada yine Monaco Nantes şeklinde ilerliyor. Lille çok aşağılarda kalmış, e, sezonun sürprizlerinden bir tanesi. Monaco'nun da yine aşağılarda kaldığını görüyorum. Yeteri kadar puan toplayamamış onlarda. Olimpik Marsilya takımına bir geldiğimizde neler yaptığımıza bir bakalım sizlerle birlikte. Sezon boyunca taktiğimize gelelim. Taktik yapısına baktığımızda Pau Lopez'in iyi performans sergilediğini söyleyemeyeceğim. elli üç maçta altı doksan altı gibi düşük bir ortalama. Jonathan Clauss burada kırk dokuz maçta oynuyor, bir gollük katkısı var. Mbamba kornerlerde Eric Bailly ile birlikte on beş gollük katkıları var, gerçekten iyi. Nuno Tavares altı doksan beş. Eric Bailly sonradan toparlamış. Guendouzi zaman zaman orta sahada, e, son maçta mesela ona görev vermişiz. Toplamda e, kendisi kırk yedi maçta oynamış. Guendouzi'nin yerine tabii ki en sevdiğim isimlerden bir tanesi olan Vertut isimli arkadaşı oynattık. O da dokuz gollük katkı verdi. Rongier yine burada elli iki maçta forma giydi. Cengiz Ünder bir sakatlık dönemi geçirmişti. O sakatlıktan sonra dokuz gol on beş asistle oynadı, e, Lig birde. Malinovski yirmi sekiz gole katkısı var sezon boyunca. yirmi bir gol on dört asist ligde, gerçekten harika bir performans Malinovski'den. Taktik Malinovski'nin taktiğiymiş. Gizli forvette harika işler yapıyor. Alexis Sanchez on dört gol atmayı başarmış. O da yedi gol dokuz asistle ligde performans sergilemiş. Vitinha burada bizim için çok şaşırtıcı performans. otuz üç gol üç asistle sezon boyunca kırk dokuz gole doğrudan katkısı var Vitinha'nın. Taktik tam Vitinha'nın taktiği olmuş.
Lig bir Uber Eats'e baktığımızda Mbappe kırk iki golle bu performansın üstüne çıkmış. İnanılmaz bir ortalama. Neymar'ın yirmi beş asisti var. Messi'nin on sekiz asisti var. Onları Cengiz Ünder izliyor. Yani Malinovski, Cengiz Ünder neler yapsın? Başka bir yerde olsalar bunları geçecekler ama hani Messi'yi geçti, Neymar yirmi beş yapmış arkadaşlar. İnanılmaz yani. Kalecimiz en son iki tane maçta gol yememişti. Sonradan biraz toparlamış. beş maçta ikinci yarısında gol yemeyerek kariyerinin e, ikinci sezonunu, ikinci yarısını bitirmiş sezonun. E, ama yine bu da tabii yetersiz. Fikstür olarak nerelerde bitirmişiz ona bakalım. Çark'ta Dinamo Kiev'i elemişiz, ardından Real Sociedad gelmiş, onlara penaltılar sonucunda maalesef mağlup olmuşuz arkadaşlar, üzücü bir şekilde. E, Lens mağlubiyeti var, Lorient mağlubiyeti var, üstteki takımlara yenilmişiz. Toulouse mağlubiyeti bizim için can sıkıcı orada arada. Nantes mağlubiyeti, Montpellier mağlubiyeti e, burada bizim için can sıkıcı olmuş ama burada Ocak ayına çok iyi giriş yapmışız. Burada hatta Fransa Kupası onuncu turda Monaco'yu elemişiz. Hatta Monaco'yu iki maçta altı atmışız. on birinci turda Clermont gelmiş. Clermont'u ligde de yenmişiz ondan sonra falan. Toulouse mağlubiyeti var. Paris Saint-Germain'i üç bir mağlup ediyoruz. Bakın Amine Harit ve Malinovski'nin golleri. Amine Harit de fena performans sergilemedi. Sonradan aldık onu da devamlı oyuna. Taktik genel anlamda bize yarayan bir taktik oldu. Ee, ama sezonu lider bitiremedik tabi. Avrupa'da da gidebildiğimiz yere kadar gitmeye çalıştık ama e, beklentilerimizi çok karşılamadı. Ee, tabii çok da böyle taktiksel değişiklikler yapamadığım için takım yapısında oynayama, oynayamadığım için haliyle de biraz sıkıntı oldu ama e, genel anlamda Olimpik Marsilya bizi sevindiren bir performans sergiledi. Sezon öncesi bakışa baktığımızda üçüncü olması beklenen takım ikinci oldu. Beklentilerin üstüne çıktık. Zaten e, sezonun en iyi takımı genel manada hep Paris Saint-Germain'denken Malinovski ve e, Vitinha'nın iyi performansı bizleri sevindirdi. Vitinha'nın otuz beş, e, Vitinha'nın özür dilerim totalde kırk dört golü var. Malinovski'nin totaldeki gol sayısı yirmi sekiz arkadaşlar. Bu da toplamda size e, yetmiş iki gol yapıyor. Gerçekten muazzam bir sayı. E, ne denebilir ki? Taktik güzel. Taktiğin linkini aşağıya bırakıyorum. İndirmek isterseniz indirebilirsiniz. Ve bu tarz çark videolarını istiyorsanız hemen aşağıya yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Gerçekten etkileşim konusunda çok sıkıntılıyız arkadaşlar. Yorumlarınızı benden esirgemeyin. Like tuşuna basın ve abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki bu tarz, bu tarz çark videoları daha çok gelsin. Evet dostlar, videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatmamı yaptım. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.